İngiltere kraliyet ailesinin yeni bebeğini bekliyor. Prens William'ın eşi Kate Middleton doğumunu nasıl yapacağına karar verdi. Cambridge Düşesi acı çekmemek için hipnozla doğum yapacak.
İngiltere'nin merakla beklediği bebek hipnozla doğuyor.
Amaçladığımız hedef de bu. Doğum yolculuğunun mucizeliğine şahitlik yapabilmek.
İngiltere Prensi William'ın eşi Cambridge Düşesi Kate Middleton doğum için gün sayıyor. Bebeğin cinsiyeti herkesten sır gibi saklanırken anne adayı Kate Middleton doğum yöntemini seçti. Normal doğum yapacak olan Middleton ağrıları en aza indirecek hipnodoğum yapacak.
Doğumun ağrılı olması ile ilgili negatif hipnozlarımız var. Ve bizim bilinçaltımızın doğuma e, karşı olan programlanması, yani doğum eşittir ağrılıdır gibi bir program olduğunda kadın her bir kasılmayı ağrılı olarak hissetmeye başlar.
Hipnozla doğum yapacak kadın önce hipnoz tekniğini öğrenmeye başlıyor. Bunun için gereken süre doğumdan üç ay öncesi. Ancak teknik doğumun son haftalarında da öğrenilebiliyor.
Sadece kasılma hissediyor. Bazen hafif bir gaz sıkışması gibi hissedebilir. Bebeğinin inişini hissediyor ve buna izin veriyor ve gevşiyor. Bunun keyfine varıyor. Çünkü gerçekten bu çok mucizevi bir süreç. Çok özel bir süreç.
Hipnozla doğum sırasında anne adayı ağrı çekmek yerine bebeğin dünyaya gelişine an be an tanık oluyor. Bu da hem bebeği hem de anneyi olumlu etkiliyor.
Olayın güzelliğine konsantre oluyor. Kendisini rahat ve huzurlu hissediyor, güven içinde hissediyor. Bu hislerle beden maksimum gevşiyor. Gevşeyen bedende bir kere doğum hızlanıyor. Çocuk çok daha hızlı bir şekilde süreci tamamlıyor. Artı güven içinde doğum yolculuğunu tamamlayan bebek hayata güvenle adım attığı için bir sıfır galip başlıyor hayata. Çünkü insanoğlu için güven duygusu çok önemli. Ve daha hayatın başında bu duyguyla eğer doğarsa bebek, anneyle olan uyumu kolay oluyor, emmesi çok daha kolay oluyor, gazı olmuyor, ağlamaları olmuyor.